Gençler, bu videomda size indirgeme bağıntıları ve sıralamadan bahsedeceğim. Özellikle son yıllarda dört beş yıldır Ö S Y M analiz ettiğimiz zaman çıkmış soruları trigonometri sıralamadan mutlaka bir soru sorduğunu görüyoruz. Sıralamayı çok iyi sindirelim. Bir de indirgeme bağıntılarından bahsedeceğiz. İkinci ve üçüncü, dördüncü bölgede olan bir açının sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerinin birinci bölgede nasıl bulunduğunu göstereceğiz. Yalancı ve gerçekçi eksenden bahsedeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Gençler, hepinize tekrar merhabalar. Trigonometrinin yedinci videosundayız sanırım. Evet, yedinci videosundayız. Konumuz indirgeme bağıntıları ve trigonometrik fonksiyonlarda sıralama. Videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şimdi beyaz tahtayı açacağım. Beyaz tahtayı açmadan önce şuraya direkt şu kısmı, ilk önce şu mavi kısmı bir gösterelim. İlk önce bir işaretlerden bahsedelim. Şu mavi kısmı, şu kısma dikkat çekmenizi istiyorum. İşaretleri bir gösterelim. Arkadaşlar, y ekseninin adı ne ekseniydi? Y ekseninin adı, y ekseninin adı sinüs ekseniydi. X eksenin adı ne ekseniydi? X eksenin adı kosinüs ekseniydi. O zaman ben buraya artı sinüs derim. Şu bölgede ne derim? Eksi sinüs derim. Vazgeçtim. Orada tahta çok karışık. Yeni bir sayfa açıyorum. Orada göstereceğim. Tahtayı üç eş parçaya böldüm. Tahtayı üç eş parçaya böldüm. üç yakın parçaya. bir. Arkadaşlar ilk önce işaretleri gösterelim. Konsantre olun. Şurası bizim için artı sinüs. Şurası bizim için eksi sinüs. Şurası bizim için artı kosinüs, artı x. Burası bizim için eksi kosinüs. Analitik düzlemden hatırlayan. Bura birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Şurası da bizim için dördüncü bölge. Yedinci sınıf bilgisi. Birinci bölgede sinüsümüz. Arkadaşlar sinüs, bu bölgedeki sinüslerimiz nedir? Artıdır. Hemen sonunda. Kosinüslerimiz nedir? O da artı. Tanjant neydi? Tanjant sinüsün kosinüse oranıydı. İki artının bölümü artıdır. Kotanjant nedir? Kotanjant da kosinüsün sinüsü oranıdır. Artının artıya bölümünden burada ne bulduk? Artı. Birinci bölgede hepsi artı. İkinci bölgeye bakalım. Sinüs. İkinci bölgede sinüs yan tarafa da geçiyor. Sinüslerimiz artı. Kosinüs aşağı doğru iniyoruz. Kosinüslerimiz bakın eksi. Tanjant neydi tanjantımız? Sinüs bölü kosinüstü. Sinüs bölü kosinüs. Artının eksiye bölümünden tanjantımızı eksi bulduk. Kotanjantımızda kosinüsün sinüse bölümüydü. Eksinin artıya bölümünden burayı da ne bulduk? Eksi olarak bulduk. Geldik üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgede sinüs. Buradaki bir açının sinüsü. Bakın hemen yan tarafta eksi sin var. Eksi. Kosinüsüne bakalım. Kos değeri de bu eksidir. Yukarısında eksi kos var. Tanjant nedir? Sinüsün kosinüsü oranıydı. Eksi bölü eksiden burasına geldi. Artı geldi. Kotanjant da kosinüsün sinüsü oranıydı. Eksi bölü eksiden de burası ne bulduk biz? Artı olarak bulduk. Dördüncü bölgeye bakalım. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant.
Sinüs, hemen bunun y eksenine bakıyorum. Sinüsümüz eksi. Kosinüs, hemen yukarı çıktım artı kosta. Tanjant sin bölü kos, eksi bölü artan eksi. Kotanjant kos bölü sinden, eksinin artı bölümden eksi. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Tanjantla kotanjant her bölgede aynı işareti. X'de artı, X'de eksi, X'de artı, X'de eksi. Tanjantla kotanjant hep aynı. Her, her bölgede aynı işaretler. Bunu söyledik bir. Sıralamayı verelim arkadaşlar. Sıralama bağıntılarını anlatalım. Sıralama bağıntılarını anlatalım. Sıralama. Şimdi birinci ve üçüncü bölgede, bu da bizim için sınavlarda arkadaşlar, trigonometrik değerlerde sıralamadan Ö S Y M son beş yıldır A Y T'de mutlaka soru soruyor. Bildiğim kadarıyla beş yıldır dört yıldır sıralamadan mutlaka soru geliyor. Şunları sıralayın, bunları sıralayın diye hiç şaşmayacak. O zaman kulağımızı dört açalım ve burayı dinleyelim. İlk önce sinüslerin sıralamasını anlatalım. <clears throat> Sinüs yirmi derece olsun. Şurası bizim için on daha gittim otuz, on daha gittim kırk derece. Yani bunların hepsinin arasında şurası yirmi derece arkadaşlar. Bir on daha gittim burası otuz derece. Bir on daha gittim burası kırk derece. Bakın sinüsün tanımı neydi? Bir açının birim çembere değdiği yerin bir açının birim çembere dikey uzunluğuna sinüs diyorduk. Peki açı büyüdükçe bu uzunluklar büyüyor mu? Evet büyüyor. O zaman ben diyorum ki ben birinci bölgede birinci bölgede hadi oğlum birinci bölgede çok dosya açtık. O yüzden tahta yavaşladı herhalde değil mi Serkan? Birinci bölgede açı ile açı büyüdükçe sin de büyür. Birinci bölgede açı büyürse, açı büyürse hatta tanjantı anlatayım. Sinüs ve tanjant büyür. Sinüs ve tanjant ne oluyor? Büyür. Birinci bölgede. Açı birinci bölgede değilse ne yapacağız? Açıyı birinci bölgeye düşüreceğiz. Birazdan göstereceğim. Tanjant ekseni neydi arkadaşlar? Tanjant. Şurası bizim için de tanjant ekseniydi. Hatırlarsanız açıyı ben arka tarafa doğru uzattığımda, şurayı kestiğimde hangi renkte gösterelim? Keşke yeşil olsaydı. Şöyle gösterelim. Şurası bizim için şu tanjant yirmi. Bunu böyle uzattık. Şu tanjant otuz. Bunu şuraya uzattık. Tanjant kırk. Bakın birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs. Mesela şu sinüs yirminin gördü. Açı biraz daha büyüdü. Sinüs otuz daha yükseğe çıktı. Sinüs kırk daha da yukarı çıktı. Aynı şekilde tanjant. Tanjant yirmiyi uzattın. X eşittir bir ile burada kesti. Tanjant kırk daha yukarıda kesişti. Daha büyük bir uzunluk oldu. Tanjant kırka baktık. Bu da daha büyük bir uzunluk oldu. O zaman birinci bölgede, bu dersin en önemli altın cümlelerinden birisi. Birinci bölgede açının açı büyüdükçe sinüs ve tanjant ne oluyor? Büyüyor. O zaman bunu şöyle yazalım. Sinüs elli neyden büyüktür arkadaşlar? Sinüs elli sinüs otuzdan büyüktür. O da neyden büyüktür? Sinüs yirmiden büyüktür. Yine aynı şekilde tanjant seksen neyden büyüktür? Tanjant elliden büyüktür. O da tanjant kaçtan büyüktür arkadaşlar? kırktan büyüktür. Açı büyüdükçe sinüs ve tanjant büyüyor. Peki kosinüs ve kotanjantta ne oluyor? Orada da tam tersi oluyor. Şöyle düşünelim. Şu bizim y eksenimiz. Bu bizim x eksenimiz. Birim çembere de yine maviyle şöyle çizeyim. Yine birinci bölgede açılar çiziyorum. Birinci bölgede açılar çiziyorum. Kırmızıyla çizip siyahla ya da siyahla çizip kırmızıyla gösterelim. Şu bizim on derecemiz olsun. Şurası bizim için yirmi derecemiz olsun. Şu da bizim için elli derecemiz olsun. Peki birinci açının kosinüsü bunun dokunduğu yer şurasıydı. Şurası bizim için kosinüs on mudur arkadaşlar? Evet. Peki bunun birim çembere dokunduğu yerin aşağısı şu da bizim için kosinüs kaçtır? yirmidir şurası. Kosinüs yirmidir. Şurası da bizim için kaçtır? Kosinüs kırktır. Bakın dikkat ederseniz şunu biraz daha büyük çizmem lazım. Bu buraya dokundu. En alttaki kırmızı çizgi daha büyük. En alttaki kırmızı çizgi daha büyük. Giderek küçülüyor. Bir tane daha çizersek mesela kosinüs doksan dereceye bak. doksan demeyeyim de kosinüs seksene gelelim mesela. Buranın da kosinüsünü çizersek buranın da kosinüsü şurası oldu. Bakın bu çizgi en küçüğü oldu. Demek ki kosinüste kosinüs birinci bölgede birinci bölgede birinci bölgede kotanjantı da şimdi söyleyeceğiz. Kosinüs ile kotanjant açı ile ters orantıdır. Kosinüs ile kotanjant değeri kosinüs ile kotanjant değeri açı ile açı ile nasıl orantılıdır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Ters zıt bir durum vardır. Ters orantılı demeyelim de zıt bir durum vardır. Ters orantıda aynı miktarda, aynı katta, aynı oranda olması lazım. Kosinüs ile kotanjant değeri açı büyüdükçe açı büyüdükçe küçülür. Açı büyüdükçe ne olur arkadaşlar? Küçülür. Kotanjant için de aynısı. Mesela şu çizdiğim arkadaşlar benim için ne ekseniydi? Kotanjant ekseniydi. Siyah çizgileri devam ettirirsem bakın şurası şunun kotanjantı burası. Kotanjantı buraya geldi. Mesela bu açı yirmi derece olsun. elli derece olsun. elli derecenin kotanjantı burası. Hangisi daha büyük? Küçük açının uzunluğu daha fazla. Demek ki açı büyüdükçe kotanjant değeri küçülüyor. Yine aynı şekilde kosinüs gibi. Buna bir örnek verelim. Kosinüs on, kosinüs otuz, kosinüs elli. En büyüğümüz hangisidir arkadaşlar? Kos on daha büyüktür. Küçük açının kosinüsü ve kotanjantı daha büyüktür. Kotanjantlara örnek verelim. Kotanjant elli, kotanjant elli büyüktür. Kotanjant, Serkan fotoğrafa mı geldik? Kotanjant altmış, o da neyden büyüktür? Kotanjant yetmişten büyüktür. Küçük açının kotanjantı daha büyüktür arkadaşlar. Sinüsteki ve kosinüslerin işaretlerinden bahsettik. Sinüs ve kosinüsteki sıralamadan bahsettik. Evet. Son bir şey kaldı. Bir de indirgeme bağıntılarımız kaldı. Beyaz bir sayfada bunu gösterelim. Burası off. Aman tanrım. En önemli yerdeyiz. Bu videoda çok önemli bilgiler verdik.
Maviye dokunduk. Maviye dokunduk. Şimdi arkadaşlar <clears throat> açıların mesela trigonometrik değerlerini biliyoruz. otuz derece, kırk beş derece ve otuz, kırk beş ve altmışın değerlerini biliyoruz dik üçgenle. Peki bize bazen sinüs yüz elliyi bulmamız gerekecek. Kosinüs iki yüz on ile karşılaşacağız. Tanjant üç yüz otuz ile karşılaşacağız. O zaman biz bu açıları birinci bölgeye indirmemiz gerekecek. Ne yapmamız gerekecek? Ne yapmamız lazımmış? Birinci bölgeye düşüreceğiz. Peki birinci bölgeye düşürürken ne yapmamız lazım? İndirgeme bağıntılarından bahsediyoruz. Bunun adı indirgeme bağıntıları. İndirgeme bağıntıları. Trigonometrinin kalbindeyiz artık. İyice çok önemli yerlere geldik. İndirgeme bağıntıları. Arkadaşlar şimdi şöyle bir önce kuralımızı verelim. Y eksende birim çemberde hangi açılar vardı? Y eksende birim çemberde. Şuradaki açımız kaçtı? doksan dereceydi. Değil mi? Burası bizim için doksan derece. Hadi oğlum. Şurası bizim için doksan derece. Kalemi seçmemişim. Şurası bizim için doksan derece. Şurası da bizim için iki yüz yetmiş derece. Şu neydi bizim için? sıfır ya da üç yüz altmıştı. Şurası da bizim için yüz seksendi. Evet. Arkadaşlar kulağımızı dört açalım. Dört bir kulakla, dört gözle beni dinleyelim. Biz bir açıyı kullanırken y eksenindeki açıları kullanırsak, doksan ile iki yüz yetmişi kullanırsak, y ekseni yalancı eksen. Y ekseni nasıl eksenmiş arkadaşlar? Yalancı eksen. Y ekseni yalancı eksen. İsim değişiyor. Y eksendeki açıları yani doksan ve iki yüz yetmişi kullandığımızda isim değişiyor. Sinüs kosinüse, sinüs neye dönüşüyor? Sinüs kosinüse, kosinüs sinüse dönüşüyor. Tanjant kotanjanta, kotanjanta tanjanta, sekanta kosekanta, kosekanta sekanta dönüşüyor. X ekseni nedir arkadaşlar? Ne demek istediğimi birazdan daha anlayacağız. X ekseni gerçekleri söylüyor. X ekseni gerçekçi bir eksen. Eksen isim değişmiyor. İsim ne yapmıyor burada? Değişmiyor. Bunları bilmemiz lazım. Yani x eksendeki açıları kullandığımız zaman, yani yüz seksen ile üç yüz altmışı kullandığımızda ismimiz değişmiyor. Şimdi ben video izleyen bir öğrenci olsaydım eminim ki evet kısa zamanda bilgiler verdik. Kafanız karıştı. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacağız. Bir de burada bir uyarı yazacağım. Birazdan yazacağım. Mesela bana dediler ki arkadaşlar sinüs yüz yirminin değeri kaçtır dediler. Sinüs yüz yirmi bize lazım soruda. yüz yirmiyi biz yüz yirmiyi birinci bölgeye düşürmemiz lazım. yüz yirmiyi birinci bölgeye düşürmemiz lazım. yüz yirmi kaçıncı bölgede arkadaşlar? yüz yirmi.
İkinci bölgede bir açıdır. İkinci bölgede bir açıdır. yüz yirmi derece ikinci bölgede bir açıdır. İkinci bölgedeki bir açıyı yaparken iki yol kullanıyorum. Birinci yolumuz şu. Birinci yolumuz yüz yirmiyi iki türlü yazacağım. Ya doksanın üstüne otuz ekleyeceğim ya da yüz seksenden, ya doksan üstüne otuz ekleyeceğim ya da yüz seksenden altmış çıkaracağım. doksan ve yüz seksen. Açı hangi bölgedeyse onun birim çemberdeki köşelerinden ekleme ve çıkarma yapacağım. Evet, bu cümlem çok önemliydi. Bu cümlem çok önemliydi. Sinüs yüz yirmiyi sordu. İlk önce sinüs yüz yirminin bölgedeki işaretini yazıyoruz. İşareti sinüs yüz yirmi. İkinci bölgede sinüsler. Şurası artı sinüstü. Sinüslerimiz artı. Bunu ben şöyle yapayım. doksanın üstüne otuz ekliyorum. doksan üstüne kaç ekledim arkadaşlar? otuz ekledim. Sinüs doksan bizim için y ekseni yalancı eksen miydi? doksan ve iki yüz yetmişi kullanırsam isim değişiyor. Sinüs neye dönüşecek? Kosinüse dönüşecek ve şu hemen yanındaki açıyı alıyor. O yüzden burası kosinüs otuza eşittir. Dik üçgen çizip değerimizi ne yapıyoruz? Buluyoruz. İkinci yoldan çözelim. Şunu diyebilirsiniz hocam. Siz doksanı kullandınız, yalancı ekseni kullandınız. Gerçekçi ekseni kullanalım. Yani yüz seksen türünden yazamaz mıyız? Evet, yazabiliriz. Sinüs yüz yirmiyi ben şöyle yazabilirim. Sinüs yüz seksen eksi altmış diye yazarım. O bölgedeki önce işaretini yazdık. İsim değişiyor mu? yüz seksen ve üç yüz altmışta isim değişmiyor. yüz seksen ve üç yüz altmış kullandığımda isim değişmiyor. O zaman yine burası sinüs oldu. Sinüs yine sinüs kalacak. Yukarıda isim değişti. Kosinüse dönüştü. Burada da yanındaki açıyı verdik. Sinüs altmışa eşittir. E size şöyle bir bilgi vermiştik. Toplamları doksan olan iki açının birinin sinüsü diğerinin kosinüsü eşittir. Sin altmış ile kos otuz aynıdır. Yani farklı gibi gözükse de aynı cevabımızı bulduk. Bir tane daha yapalım. Hatta birkaç tane daha yapalım. Mesela bana dediler ki kaç olsun mesela, kaç olsun? Üçüncü bölgede bir açı seçelim. Üçüncü bölgede bir açı seçelim. Ee, yüz seksene otuz ekleyelim. iki yüz on olsun. iki yüz on. Bana şunu sorsunlar. Tanjant iki yüz on kaçtır? Tanjant iki yüz on dereceyi sorsunlar. Arkadaşlar iki yoldan çözüyorum. Birinci yolumuz, birinci yolumuz şu. iki yüz on kaçıncı bölgede arkadaşlar? iki yüz on. Üçüncü bölgede. Ya yüz seksene otuz ekleyeceğim, yüz seksene otuz ekleyeceğim ya da iki yüz yetmişten altmış çıkacağım. iki yüz yetmişten ne yapacağım? altmış çıkacağım. İki yoldan da çözelim burayı. İki yoldan da. İlk önce yalancıları sevmeyiz. Biz sadece doğrucularla hareket edelim. Doğrular, yani yüz seksen ve doksanla yazarsak bizim açımızdan daha güzel olur. Ben burayı yüz seksen artı otuz dedim. yüz seksen artı otuz dedim. O bölgedeki işaretini yazıyoruz. İşaret çok önemli. Bunu unutmayalım. Tanjant üçüncü bölgede pozitifti. Birinci ve üçüncü bölgelerde tanjantla kotanjant pozitifti. İki tane eksin eksiye bölümünden artı gelmişti.
yüz seksen yalancı mı gerçekçi mi? yüz seksen x ekseni gerçekçiydi. X eksenindeki açılarımız gerçekçiydi. Yani isim değişmiyordu. Tanjantımız yine tanjant olacak. Tanjant olacak ve şurada yanına eklenen sayı yapıştırıyoruz. Demek ki tanjant iki yüz onu bulmak istiyorsan tanjant otuzu buluyorsun. Dik üçgen çizince de tanjant otuzu da bir bölü kök üç olduğunu biliyoruz ve cevabımıza kaç diyoruz? bir bölü kök üç diyoruz. Son bir şey gösterelim. Son bir şey gösterelim. Mesela bize desin ki kotanjant üç yüzü sorsun. Son olarak bunu soralım. Peki bunu şuradan da yapabilirdik. Bunu şuradan da yapabilirdik. Bunu şuradan da yapabilirdik. Şurayı siliyorum. Hocam siz burada gerçekçi ekseni kullandınız. Bir de yalancı eksenle çözebilir misiniz? Tamam, sizi kırmayayım. Çözelim. Tanjant iki yüz onu şöyle yapalım. Tanjant arkadaşlar iki yüz yetmiş eksi altmış diye yazdım mı? Bu kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Artıdır bu. Tanjantta isim değişiyor. Kotanjant oldu. Yanındaki ne aldı? Kotanjant altmış geldi. Birbirini doksan derece tamamlayan açılardan birinin kotanjantı diğerinin tanjantı eşittir. Yine aynı değere ulaşıyoruz. Yani ister y ekseninden git, ister x ekseninden git. İkisinde de aynı sonucu kullanıyorsun. Ama ben genelde öğrencilerime diyorum ki yalancılar üstünden gitmeyin. İsim değiştirmeyi unutursun vesaire falan filan. yüz seksen ve üç yüz altmışı kullanmak bizim için daha mantıklı geliyor. Benim için daha mantıklı geliyor. Son bir şeyle bitirelim. Son bir şeyle bitirelim. Serkan fotoğraf alanına biraz yaklaştım. Yeni sayfamı açıp kısa bir şey göstereceğim. Aynen. Serkan online geldi. Tanjant, tanjant demeyelim. Kotanjant olsun. Şurada bizim için kotanjant üç yüz dereceyi sorsun. üç yüz kaçıncı bölgede? üç yüz dördüncü bölgede. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında. Bu ikisini kullanacağım. Ya iki yüz yetmişe otuz ekleyeceğim, yalancı kullanacağım, isim değişecek ya da üç yüz altmıştan altmış geri geleceğim. İkisinde de aynı sonuç gelecek. Zor gibi gözüküyor ama artık olayı anladığınızı düşünüyorum. Film burada bitti bence. Ee, biz ilk önce birinci yoldan çözelim. Kotanjant üç yüzü gerçekçilerden hareket edelim. üç yüz altmış eksi altmış dedik. üç yüz altmış eksi altmış. Peki ilk önce bölgedeki işaretini yazmamız lazım. Kotanjant dördüncü bölgede kotanjant neydi? Eksiydi. Kotanjant neydi? Kos bölü sindi. Kos artıdır burada, sin eksidir. Artının eksiye bölümünden eksi. Bunu mutlaka koymamız lazım. Genelde böyle ilk öğrenenler işaretleri koymayı unutuyor. Buna dikkat edelim gençler. Sonrasında da isim değiştirmiyor. Yanındakini alıyordu. Burası ne oldu bizim için? Kotanjant altmış geldi. İkinci yoldan çözelim. Kotanjant üç yüzü nasıl yazabilirim? Kotanjant iki yüz yetmiş artı otuz diye yazarım. iki yüz yetmiş artı otuz dedim. iki yüz yetmiş A doksan ile iki yüz yetmişte isim değişiyordu. doksan ve iki yüz yetmişte isim değişiyordu. O zaman ben bunu kotanjant neye dönüştü? Önce işaretini yazdık. Eksi. Bu da bana niye döndü? Tanjant otuza döndü. İkisi birbirine eşit midir? Evet. Kot altmış ile tanjant otuz birbirine eşittir. Buradan sorumuzu çözdük. İndirgeme bağıntıları çok önemli. İsim değişiklikleri bizim için çok çok önemli. Anladığınızı düşünüyorum. Yani verilen bir açıyı, verilen bir açıyı Ee, <clears throat> ne yapıyoruz? Ya üç yüz altmıştan şurada verilmişse üç yüz altmıştan geri geliyoruz. iki yüz yetmişten ya da üstüne ekliyoruz. üç yüz altmışı ve yüz sekseni kullandığımızda isim değişmiyor. doksan ve iki yüz yetmişte isim değişiyor. Sorular çözerek yine göreceğiz. Hadi gelin sorularımıza geçelim gençler. Bayağı bir bilgi verdik herhalde. Bölgeleri anlattık. Sıralamayı anlattık. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Of, bayağı bir şey anlatmışız ya. Bunu anlattık. Bölgeye göre işareti belirlenir. Bunu da söyledik. doksan ve iki yüz yetmişte isim değişir. Bunu da söyledik. Şuradan bir kontrol edelim. Unuttuğum bir şeyler var mı? Tamam. Açı birinci bölgeye taşınır falan filan. Tamam. Şurada bir eksi x'lerimiz var. Bunu birazdan soru üstünde konuşacağım. Birinci sorumuzdayız. Kosinüs iki yüz on. iki yüz on nerede arkadaşlar? iki yüz on. Şurası bizim için sıfır, doksan, şurası yüz seksen, şurası da bizim için iki yüz yetmiş. iki yüz on burada bir yerde. Şuradan geliyorsun. iki yüz on derecelik açı yaptın. Ben bunu iki türlü yapalım. İkisinden de çözeyim. Birinci yolumuz ya yüz seksenin üstüne yüz seksenin üstüne otuz ekleyeceğim. Sanki az önce onu mu çözmüştüm ya? yüz seksenin üstüne otuz ekleyeceğiz. Peki bu bölgede kosinüs, kosinüs bu bölgede nedir? Burası eksi c tarafı değil mi? Şurası artı c, burası artı sin, şurası da eksi sin. Bu bölgede kosinüs eksidir. Önce işaretini pat yapıştırıyoruz eksi. Cevabın mutlaka eksi gelmesi lazım. Artılı cevapları sildim. Cevabımız ya C ya da E. Eksi. Kosinüste isim değişiyor muydu? Pardon. yüz seksende isim değişiyor muydu? Değişmiyor. O zaman burası benim için eksi kosinüs otuz. E bu değeri çizerken de dik üçgen çiziyorum. Dik üçgenimizi çiziyorum. otuz, otuz derecenin gördüğü bir, doksanın gördüğü iki, altmışın gördüğünde şuraya da kaç kaldı? Kök üç kaldı. Benden ne istiyor? Eksi kosinüs otuzun komşusu kök üç. Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Kosinüs, üs, hipotenüs, üstler var. Cevabımızı buradan kaç buluyoruz arkadaşlar? Eksi kök üç bölü iki olarak buluyoruz. Ama ben içimden bir ses diyor ki ekrandaki öğrenciler, hocam bir de bunu yalancı eksenden çözer misiniz? Gösterelim. Yalancı eksen iki yüz onu biz nasıl çözeriz? İkinci yoldan da kosinüs biz bunu iki yüz yetmiş eksi altmış diye yazarız. Bu bölgede kosinüs eksidir. Başına eksi koydum. iki yüz yetmişte isim değişiyor. Burası bizim için eksi sinüs altmış oldu. Sinüs altmış şurada var zaten dik üçgen. Sinüs altmış. Sinüs. Karşı dik kenarımız kaç? altmışın karşı dik kenarı kök üç. Hipotenüs iki. Yine aynı şekilde cevabımızı hangisinden gidersen git aynı cevaba ulaşıyoruz sevgili gençler. Devam. İkinci sorumuzdayız. Hmm. <clears throat> Şimdi arkadaşlar radyandan ve derece değerinden bahsetmiştik. Pi'li gösterimler radyandı. İlk videomuzda bunu anlatmıştık. Pi neydi? yüz seksen dereceydi. Yani şöyle de düşünebiliriz bu tarz sorularda. Burada da şöyle düşünebiliriz.
Şunu da bir yazalım. Şurası bizim için bu sıfır pi. Şurası pi bölü iki idi. Pi'miz yüz seksendi. Şurası bizim için pi. Şurası bizim için üç pi bölü iki. üç tane doksan. Şurası da bizim için başlangıç alırsak sıfır, bitiş alırsak iki pi'di. Bu adam ne yapmış burada? Pi bölü iki. Yani doksanı kullanmış. doksana bir otuz derece eklemiş. İlk önce işaretini yazacağız. Tanjant ikinci bölgeye düşüyor. doksana otuz ekliyoruz. doksana otuz ekliyoruz. İkinci bölgeye düşüyor. İkinci bölgede tanjantımız eksi. İsim değişiyor mu? Evet. Pi bölü iki. Yalancı ekseni kullanıyor. Y ekseni yalancı. Baş harfinden aklınızda dursun. Y ekseni yalancı eksen. İsim değişiyor. O zaman burası bizim için kotanjant otuz. Yan tarafa bakalım. Pi. Pi nedir arkadaşlar? yüz seksen. Pi'de isim değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. İlk önce şuna bakalım. Bu bölgede kotanjantın işareti nedir? Bu da eksi. Kotanjant neydi? Kos bölü sindi. Bu bölgede kosinüs eksi, sinüs de ikinci bölgeye düşüyor. Evet. Sinüs artı, eksinin artıya bölümünden kotanjantımız eksi. İsim değişiyor mu? Hayır. O zaman ben buraya ne yazdım? Kotanjant otuz yazdım. O zaman burası benim için şu artı eksinin çarpımı eksi kotanjant otuz eksi kotanjant otuz yaptı. Eksi eksi toplarsak burası iki tane eksi iki kotanjant otuz yaptı. O da altmış yapacak. Cevabımız eksi iki kök üç. Şimdi şunu çizelim. otuz derece, doksan derece, altmış derece. otuzun gördüğü bir doksan iki, altmış derece kök üç. Kotanjant otuz. Kotanjant. Kotanjantın komşusu kaç? Kök üç. Karşı dik kenarımız kaç? bir. O zaman burası bizim için eksi iki çarpı kök üç bölü bir kök üçtür. Eksi iki kök üç nedir arkadaşlar? Cevabımızı B şıkkı olarak buluyoruz. Bu soru bize şunu öğretti. Açıları sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış olarak veriyorlar. Bazen de pi türünden konuşuyorlar. sıfır derece, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi. Mantık yine aynı mantık. Y ekseninden hareket edersen isim değişiyor. X ekseninde isim değişmiyor. Üçüncü sorumuzdayız. Yanlış bir yere dokundum. Tamam. Şunu da şöyle düzeltelim. Maviyle devam edelim. yirmi beş pi bölü iki. Oo, pi. Bu sefer hani bir açımız bunun pi yerine yüz seksen koyalım. yüz seksen ikiye böl doksan. yirmi beş çarpı doksan. Büyük bir açı. Yani içerisinden biz bunu neyi almamız lazım arkadaşlar? iki pi'leri almamız lazım. iki pi'leri almamız lazım. yirmi beş pi bölü ikiyi, yirmi beş pi bölü ikiyi şöyle yazabilir miyiz? yirmi beş pi bölü ikiyi. Şurasının mutlaka çift bir sayı olması lazım. Şurasının mutlaka ne olması lazım? Çift bir sayı olması lazım. iki pi'nin katı olacak. Bu bizim için kaçtır arkadaşlar? yirmi beş pi bölü iki on iki buçuktur. on iki buçuktur ama şöyle yapalım. Ee, Şöyle yapsak daha güzel olacak. Şöyle gösterelim. Aynen. Ben burayı yirmi dört pi artı yirmi dört pi artı pi diye parçalayayım. Neden böyle yaptım birazdan söyleyeceğim. Şuraya iki dedik. Buradaki iki sayısı hem yirmi dört pi'yi bölüyor hem de iki pi'yi bölüyor. O zaman şurası bizim için yirmi dört pi bölü iki geldi. Şurası da bizim için pi bölü iki geldi. yirmi dördü ikiye bölersek on iki pi geldi. Artı şurası da bizim için pi bölü iki geldi. on iki pi ne demektir? on iki pi altı tane iki pi. Yani bu vatandaş altı tane tur atıyor. altı tur atmış. Sonra pi bölü iki sayısında durmuş. O zaman bunun esas ölçüsü sıfır ile üç yüz altmış arasındaki değerinin kaç olması lazım arkadaşlar? Pi bölü iki olarak bulduk. Şöyle de düşünebilirsiniz daha kolay. Burası bizim için on iki buçuk mudur? on iki buçuk pi. iki pi'nin katları iki pi, dört pi, altı pi, sekiz pi, on pi, on iki pi de bu başa dönüyor. O zaman ben buraya on iki pi artı yarım pi düşünüyoruz. Yani yarım bir bölü iki pi. Şurası altı tur yapar. Şurada ne kaldı bizim için? Yine pi bölü iki kaldı. Ama tarz olarak her seferinde böyle kolay sayılar vermezler. Bazen seksen yediyi verirler, yüz kırk yediyi sorarlar. Tamam, sayılar küçükken kırmızı kısım daha kolay geldi ama yirmi beş pi bölü iki ayırırken şurasının çift bir sayı, yani iki pi'nin katı çift bir sayı, şu tam kısmımız çift sayı gelecek şekilde e, parçalamamız lazım. O zaman yirmi beş pi bölü ikiyi şöyle yazıyoruz. Sinüs pi bölü iki eksi x diyoruz. Ne diyoruz buraya? Sinüs pi bölü iki eksi x. Pi bölü iki neydi arkadaşlar? Pi bölü iki şurası değil miydi? Bu hangi eksen? Y ekseni. Yalancı eksen mi? Evet. İsim değişiyor mu? Değişiyor. Birinci bölgeye düşüyor. Pi bölü ikiden birazcık geri geliyorsun. Pi bölü ikiden geri geliyorsun. X kadar açı çıkarıyorsun. Birinci bölge. Birinci bölgede hepsi pozitifti. Kosinüs oldu. Sinüsün de işareti. Biz buraya kosinüsün mü işaretini yazacağız? Sinüsün mü? İlk başta ne verilmişse değişenin değil. İlk baştakinin işaretini yazacağız. Bu çok önemli. Değişenin işaretini değil. İlk başta bize ne verilmişse değişeni ilk baştakinin o bölgedeki işaretini yazacağız. Artı kosinüs x geliyor. Dolayısıyla cevabımızı kaç bulduk arkadaşlar? D şıkkı olarak bulduk. Şurası esas ölçüydü. Birinci ya da ikinci videomuzda bunu anlatmıştık. Esas ölçüyü bulma. Orada tekrar eksiniz varsa bakarsınız. Dördüncü sorumuza geldik. Yoruldum. Dördüncü sorumuza geldik. Trigonometrik değerlerin işaretleri sırasıyla nedir diyor. Yine burada şey önem kazanıyor. Ee, her üç yüz altmış derece, hani şey örneğini vermiştik. Bir hafta yedi gün, her yedi günde bir başa dönüyor. Bir insan üç yüz altmış derece döndüğünde, her üç yüz altmış derece döndüğünde başa geliyor. O zaman biz bunların üç yüz altmıştan kalanına bakacağız. yedi yüz on derece arkadaşlar, yedi yüz on derece. yedi yüz ondan üç yüz altmış çıkaralım. yedi yüz altmıştan bir tane üç yüz altmış çıkarırsak burası ne yapıyor bizim için? üç yüz elli derece yapıyor. O zaman ben A açısını kaç derece buluyorum burayı? Sinüs üç yüz elli derece olarak buluyorum. Daha güzel yazayım şunu. Sinüs üç yüz elli derece.
elli iyice belli olsun. Sinüs üç yüz elli derece. dört yüz seksen. dört yüz seksenden de üç yüz altmışı çıkartıyorum gençler. Ne kaldı buraya? yüz yirmi derece kaldı. O zaman burası da benim için kosinüs, kosinüs yüz yirmi derece. Tamam. Tanjant bin yüz yirmi. bin yüz yirmiden üç tane üç yüz altmış çıkarıyorum. otuz altı, yetmiş iki, bin seksen. üç yüz altmış, yedi yüz yirmi, bin seksen. üç yüz altmış saya saya gittim. üç yüz altmışın katlarını ezbere biliyorum. Şunu da çıkarsak sıfır. on ikiden sekiz çıktım dört. Şurada da şey kaldı. Burayı da kırk bulduk. Bu da kaçmış bizim için? Tanjant kırkmış. Şimdi bunların diyor işaretlerini bulun diyor. Bunların diyor işaretlerini bulun. Şurası bizim için artı sinüs. Şurası bizim için eksi sinüs. Şurası artı kosinüs. İşte bizim için eksi kosinüs. Son darbeyi maviyle gösterelim. Sinüs üç yüz elli kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede sinüsümüz, sinüsümüz gördüğünüz gibi dördüncü bölgede üç yüz elli üç yüz altmışa çok yakın. Sinüs değerimiz eksidir. Kosinüs yüz yirmi. yüz yirmi nerede? İkinci bölgeye düşüyor. doksan ile iki yüz seksen, doksan ile yüz seksen arasında. Bu bölgede kosinüs nedir? Kosinüs gördüğünüz gibi yine eksi. Tanjant kırk. Birinci bölgede hepsi neydi? Pozitifti. Sonucunda ne olması lazım? Artı olması lazım. Eksi eksi artı. Şıklarda var mı? Cevabımızı ne bulduk? A şıkkı olarak bulduk. Arkadaşlar bence trigonometride en yoğun konu anlatımı yaptığımız videoydu. Bölgelerin işaretlerinden bahsettik. Orayı gösterdik. Sonra isim değiştirme, indirgeme bağıntılarından bahsettik. İndirgeme bağıntılarından bahsettik. Bir şeyden daha bahsettik. Ha, sıralamadan bahsettik. Sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın kendi aralarındaki sıralamalarından bahsettik arkadaşlar. Evde yalnız kalmayın. Bizimle kalın. Hemen alttaki altı soruyu mutlaka çözün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.